Durur tam bu saatte hayat bu ülkede. Onurlu bir hüzün çöker her köşesine. Kıpırdamadan durur herkes olduğu yerde. Uyandırdığı millet döner aydın yüzünü siren sesine. Zaman ilerlemese de o gün bugündür Dolmabahçe'de, ulusun ışıl ışıl geleceğidir sahip çıkmak fikirlerine. Binlerce yıllık tarihine inancı vardı mavi gözlerinde, emperyalizmin uşaklarını boğdu Karadeniz'in en dibine. Şimdi döktüğümüz bu yaşlar her yıl bugün de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sadece göçüp giden cismine. En küçüğümüz bile ağlıyor onu göremediğine. Çünkü gidişiyle ölümsüzleşen fikirlerinin cumhuriyetinde eşsiz bir aşk olmuştur. Tam da bu saatte milletinin minnetine.